Da böyle kısa bir Erzurum'la ilgili seçimler. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz yirmi sekiz Şubat yirmi sekiz Şubat bizim için hakikaten unutulmayacak. Hani o gün yirmi sekiz Şubat'ın paşası bin yıl unutulmayacak diyordu ya, bin yıl devam edecek. Bin yıl unutulmayacak bizde yaralar açtı biliyorsunuz. Bugün de yıl dönümü yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan kararlarla Türkiye çok büyük bir sıkıntıya girdi. Ve değerli arkadaşlar, o tarihten sonra Türkiye bir daha belini doğrultamadı. iki bin bir kriziyle karşılaşarak resmen devlet iflas etti. Bunun en büyük sebebi iki bin, bin dokuz yüz doksan yedideki bu yirmi sekiz Şubat sürecinde alınan kararlardı. Yeşil sermaye dendi, İmam Hatip dendi, başörtülü kızlar dendi. Toplumun neredeyse yüzde seksenine yakınını devlet karşısına aldı. Devlet değil, daha doğrusu devletin içinde bir askeri klik karşısına aldı ve devleti inanılmaz şekilde hırpaladı. Değerli arkadaşlar, bu, bugün dün biliyorsunuz tesadüf üst üste geldi. Ee, yirmi sekiz Şubat sürecinin hakikaten hem mağduru hem büyük kahramanı e, Refah Partisi'nin Genel Başkanı Necmettin Erbakan hocamızdı. Onun da vefat yıl dönümüydü, on birinci vefat yıl dönümü. E, hayatı boyunca Türkiye kalkınsın, Türkiye kendi parasıyla alışveriş etsin, ayakları üzerine dursun, silah sanayini geliştirsin. Türkiye'de Müslümanlar, e, muhafazakar aileler, insanlar siyaset yapsın diye uğraştı. E, ama Batı emperyalizmi yerli işbirlikçileriyle beraber bir olup onu yirmi sekiz Şubat'ta e, toplumun gözünden düşürmek ve iktidardan uzaklaştırmak için devamında da büyük gayret sarf ettiler. Ve biz yirmi sekiz Şubat'ı arkadaşlar hep şundan hatırlıyoruz. İşte yeşil sermaye, İmam Hatipler, başörtüsü. Aslında yirmi sekiz Şubat sürecinin en önemli sebebi değerli arkadaşlar, ilk defa Necmettin Erbakan rahmetli Türk parasıyla yabancı ülkeler arasında özellikle İran'dan başlattı bunu. Kendi parası üzerinden alışveriş yapmayı ve denk bütçeyi getirdiği için başına bunlar geldi. Öbürleri arkadaşlar tali sebepler. Yani dünyanın birçok yerinde Amerika'nın içli dışlı olduğu, arkasında olduğu devletler var. Örneğin Arabistan'da herkes başörtülü, herkes İmam Hatip'in en kralına gidiyor ama Arabistan'ı Amerika gözü gibi koruyor. Niye Türkiye'ye müdahale ettiler? Çünkü ilk defa denk bütçe yapıldı. Dediler ki denk bütçeyle bir daha yurt dışından para almayacağız. Kimseden borç almayacağız.
Emperyalizmin en büyük kolu olan, en güçlü kolu olan faiz lobisinin kolunu kıracağız dedi Erbakan Hoca. Onun için en büyük bence konuşulması gereken ayrıntı burasıydı. Ve İslam ülkeleri, D sekizler önerileri hep her ülkenin, her Müslüman ülkenin kendi ayakları üzerine durması gerektiğini öneriyordu. Eğer onun sistemi oturmuş olsaydı bugün Türkiye'nin dış borcu bir kuruş dış borcu olmayacak. Onun için Türkiye'ye müdahale edildi ve Türkiye iki bin bire geldiğinde iflas etti. Sebebi buydu arkadaşlar. Böyle bir komedi yeryüzünde görülmemiştir. Geçen Cumhuriyet Halk Partisi dün e, il başkanı Erbakan hocamızı anarken orada en ön sırada çok huşu içerisinde onunla ilgili anlatılanları dinliyor. Oysa yıllar önce Erbakan hocam onların okulda, üniversitede bir akrabasının diploma törenine katıldığı için toplu halde ıslıklayıp yuhlamıştılar hocamızı. Motivasyonunu yirmi yedi Mayıs darbesinden alan yirmi sekiz Şubat bir darbenin tarihi olduğu gibi vesayetin, antidemokratlığın karanlık bir zihniyetinde ismi olarak tarihe geçmiştir. yirmi sekiz Şubat'ta sözde irtica tehdidiyle medya darbeci zihniyete ram olarak topyekün savaş manşetleri atmış, Ankara sokaklarında tanklar yürütülmüş, antidemokratik M G K kararları alınmış, demokrasiye balans ayarı denilerek dönemin hükümeti istifaya zorlanmıştır. Bin yıl sürecek dedikleri yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle insanlar ayrımcı, öteleş-, ötekileştirici, insan haklarına aykırı uygulamalara maruz bırakılmış, milyonlarca insanın hayatı karartılmıştır. Kadınlarımız ve genç kızlarımız ne acıdır ki bu karanlık sürecin en büyük mağdurlarından olmuştur. Darbecilerin kurduğu ikna odalarında nice kadın inançları hiçe sayılarak horlanmış ve baskıya maruz kalmıştır. Başörtülü açılma, başörtülü örtüleri açılmaya zorlanmıştır. Bu odalarda psikolojik baskılara maruz bırakılan, bugün dahi süren travmalar geçirmiştir. Getirilen kanunsuz başörtüsü yasağıyla kadınların çalışma hayatında var olmaları engellenmiştir. Siyasi görüş ve inancından dolayı insanların çalışma, eğitim, ibadet ve düşünce ve ifade özgürlükleri gibi temel hakları ellerinden alınmıştır. Ülkesi, milleti için çalışan ve üreten sermaye dahi kategorize edilerek yeşil sermaye adı altında ötekileştirilmiştir. yirmi sekiz Şubat darbesi vesayetçi sistemin ilk tezahürü değildir. Maalesef sonu da olmamıştır. on beş Temmuz hain darbe girişimi de aynı kaynaktan beslenen vesayetçi sistemin dışa yansıyan bir suret, suretidir. Ülkemizde yaşanan bazı gelişmelere ve dillendirilen, mırıldanılan, hayali kurulan özlemlere bakılırsa yirmi sekiz Şubat zihniyeti ne yazık ki bazı mahfillerde hala diriliğini korumaktadır. Devletimizin yirmi sekiz Şubat acılarını sağ, sağaltmak ve iyileştirmek adına yaptığı muazzam çalışmalarına rağmen bu zihniyetin söylemleri, eylemleri ve kamuflajlı darbe yılları nostaljileri kabuk bağlayan yaralarımızı kanatmaktadır.
Vesayetçi zihniyetle mücadelemiz biz var olduğumuz sürece devam edecek inşallah. yirmi sekiz Şubat için bin yıl sürecek diyenler unutmasın ki yirmi sekiz Şubat bin yıl sürmedi. Ancak biz yirmi sekiz Şubat'ı bin yıl geçse de unutmayacağız. Demokrasimize ve milli iradeye her zaman sahip çıkacağız. on beş Temmuz darbe girişiminde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milletimizle beraber gösterdiğimiz mücadele bunun ispatıdır. Bu vesileyle ülkemizde yirmi yedi Mayıs, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat, on beş Temmuz gibi insan onurunun, insan haklarının, demokrasi ve değerlerimizin hiçe sayıldığı günlerin bir daha yaşanmaması için var gücümüzle çalışmaya devam ediyor. yirmi yıldır her şartta ve koşulda özellikle darbeler karşısında yanımızda olan milletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Biliyorsunuz bizim bir Narman ilçemiz var, orada bir yüksekokul var. Ee, hatırlayın, basına düşmüştü. Yüksekokul e, bahar, e, başörtülü kızlar gelmişler, yağmur yağıyor. Hazreti Ömer'e bağlar. Yani böyle kendinin de dindar olduğunu söyler. Değerli arkadaşlar, ben gittim, böyle alttan alarak da konuşuyorum. Reşit Başkanım, biz Erzurumlar biraz bayanlarla konuşurken sahip çıkıyoruz. Bunu Tayyip Erdoğan becerdi arkadaşlar. Onun için Cumhurbaşkanımıza bu vesileyle ben bir daha şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.